Ya. Aa, siz ne yaptınız? Ateş mi yaktınız?
Ateş aktık ya.
Vay canına.
Suyu çağıracağım.
Ay çok güzel ya. Babası siz ne yaptınız böyle?
Ceyda ile ateş çukuru yaptık.
Ceyda sen nereye gittin?
Gel.
Gel.
Onu ha
Bunu açmayın.
Bak bak ya.
getir. Getir.
Yeniden baş. Hadi aç bakalım. At bakalım.
Ya bak. Hayır öyle yapma işte ha bırak.
Bırak içine.
Hı, aferin.
Oh, aferin.
Bravo.
Ne attın sen içine? Ceyda.
Arkadaşlar.
Heh.
Bak.
<laughs> Havuz atlayacak şimdi. Hadi 1, 2, 3 atla. Üstüne.
Atlarsan atlar. Düşersin.
<laughs> Vallahi düşersin içine. <laughs>
Atar baba.
Atlamaz ya.
Yapma yapma.
Simitsiz yüzemiyor ki. Atlamaz. Bak ateşimiz yanıyor.
Evet.
Odunları da attılar.
Şimdi oraya düzemem.
Oo, çok güzel Ceyda, ısınacağız şimdi.
Yaklaşmayın, şimdi şey yapacağım.
Oturacağız başında değil mi? Ne içeceğiz? Kahve mi?
Ben hepsi salep, kahve, çay.
Çay mı? Oo, salep de var Ceyda.
Baba burada. Baba burada.
Gönülcüm. Heh. Ona gerek yok.
Aferin sana.
Mangal değil ki bu.
Ona gerek yok.
Mangal değil ki bu.
Ceyda.
Bir küçücük yapayım mı?
Ceyda. Baksana simitlere baksana nasıl yüzüyorlar Ceyda.
Ver bana, ver bana göstereyim sana.
<gasps> Oo, çok güzel ya. Şuraya bakın.
Ver bana.
Aa, Ceyda.
Tamam yeter.
Ya.
Onunla yapma aşkım ki.
Buna gerek yok.
Mangal değil ki bu.
Mangal değil bu. Mangallı mangala yapılır o.
Böyle ateş kendi kendine yanacak Ceyda.
Hı hı.
Biz de oturacağız. Kahve içeceğiz etrafında.
Baba bir çık bir.
Elleme sıcak.
Yapma.
Elin ateşi yaktın mı?
Yap.
Yaptım ama buradan gidiyor.
Ne? Oo, çok güzel yandı Ceyda ateş. Hey, bak bak nasıl yükseliyor Ceyda. Çok güzel, değil mi?
Aa buldum.
Isındın mı? Hı.
Bekle.
Isındın mı? Gel buraya, gel ısıtalım ellerimizi. Oo, çok güzel. <laughs> Elim yanacak. Hey, çok güzel ya.
Hayır. Hayır bırak onu.
Ay canına.
Baba
Olmaz olmaz, bu mangal değil.
Hayır yavrum. Hayır. Tamam tamam.
Ceyda.
Tamam tamam.
<laughs> Ceyda ne oldu, ne oldu?
Tamam.
şöyle.
Babanı dövme. Ay ateşe atar seni babası.
Tamam tamam sakin ol.
Al ateşe at.
Baba açayım mı?
Hı hı.
At bakalım ateşe, yanacak mı?
Korkuyorum.
At Ceyda, korkma. <laughs> Hadi at.
Baba sana bak.
Atsana.
Hayır bu atılmaz.
Hayır o atılmaz, sen elindeki peçeteyi at. Hızlı.
Cemre.
Baba sana sana.
<laughs> Ya Ceyda korkuyor musun? Çoğaldı diye mi? Bak. <laughs> İtiyor ateş. Oo, bak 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 bak.
Hakikaten ha.
Aa, nasıl oluyor? <laughs> Aa, şuna bak. Oo.
Oh.
Aa, çıktı geri. İnanmıyorum. Ceyda.
Baba
Ceyda, marshmallow mu bunlar?
Bunu şimdi şey yapacağız. Ateşte.
Hadi bakalım. Tak bakalım, ateşte pişirecek Ceyda.
hala korkuyorum.
Niye korkuyorsun?
O da içeride
Ver ben
Şuradan yapacağım.
yoruldu.
tutayım.
Yoruldu bayılacak herhalde içeride.
Ben tutayım mı?
Ben o kadar yapacağım.
Ha yukarı. <laughs> Yok yok, biraz aşağıdan yap Ceyda.
Sağ ol anneciğim.
Ver bana.
Sağ ol aradığın için teşekkür ederim bir tanem.
Bir vermiyor ki. Ceyda baksana.
Ceyda <laughs> öyle mi yiyorsun?
Olmuyor.
Pişir ondan sonra ver bana. Bana verir misin? Bak bak böyle bak böyle bak.
Anam anam.
Bak gördün mü?
Ateş çok etkili ha.
Evet.
Ediyor ediyor.
Çok acayip yanıyor ateş.
Anne ver. Anne bırak. Anne bir bırak bir.
Elini yakma sakın Ceyda. <gasps> Ağzını alma, çok sıcak. Sakın ağzını alma.
Emre çok.
Soğuk soğusun birazcık. Ya seninki yandı.
Versene bir.
Şuraya bak. Ceyda iyice pişir de onu yeme bari. Ceyda sen onu iyice pişir de yeme. Değil mi babası, o yemesin ya. Zaten iyi bir şey değil bu. Ay oğlum. Ay hadi.
Anne.
Ceyda sen ne yapıyorsun?
Samet.
Ne yapıyorsun? Yerleri mi siliyorsun? Aa, arkanda havuz var.
Şey yok.
Ne yok?
Bunu ben buradan istiyorum.
Nereyi temiz?
Şöyle şöyle dinlemek.
Ne yapmak istiyorsun?
Bak bunu alacağım ama şöyle şöyle gideceğim.
Ha, sileceksin.
Şuraları bitireyim, ondan sonra ben sana yardımcı olacağım, tamam mı aşkım?
Oh.
Nasıl o?
Ben alabilirim baba.
Ceyda baba ne yapıyor?
Nasıl o?
Baba alabilirim.
Ateş yakmış burada. Mangal yakıyor. Kolay <laughs> gelsin.
Eyvallah.
Ceyda sen ne yapıyorsun?
Hadi buraya.
Bırak bırak onu.
Ceyda şuranın suyunu çek.
Fırçayı bırak.
Ceyda. Şşş.
Gel şuranın suyunu çek Ceyda, Ceyda.
Şuranın suyunu çek gel.
Hii, gel gel koş koş.
Sen onunla götür onu içeri.
Oo. Çok güzel, baksana havuza.
Anne.
Aa, akşam daha güzel oluyormuş efendim.
Anne. Ne? Samet.
Hayır hayır sakın yapma.
Samet.
<laughs> Sakın yapma Ceyda, hayır. Hayır havuza sokma. Hı, yerleri sil yerleri. Vay evet,
Babamlar gelir
Anne anne.
burada çok güzel bir manzaramız var şöyle.
birazdan.
Anne hadi vur.
Ne?
Ya temizlemek için ya temizlemek için.
Neyi temizlemek için? Sen ne istiyorsun?
Ya onu temizlemek için ya. Bana bana bana.
Ne, Vileda mı istiyorsun?
Evet ben bunu istemiyorum ya.
Ha, tamam ben sana bulurum şimdi yerleri silmek için. Bekle.